Selda'dan Doğal Lezzetler evime, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizlerle beraber öyle güzel bir börek yaptım ki oklava kullanmadan muhteşem bir börek. Dilerseniz nasıl yapmışız? Buyurun hep beraber izleyelim. Böreğimizin hemen tarifine geçelim. Ev halkının bayıldığı, haftada 3 kez yaptığım harika bir tarif. 1 çay bardağı yoğurdumuzu ekledim. 1 su bardağı sütümüzü ekledim. 1 çay bardağı sıvı yağımız, 1 çay bardağı suyumuz, 1 adet yumurta, 1 paket kabartma tozu, 1 yemek kaşığı sirke, elma veya üzüm hiç fark etmez. 1 tatlı kaşığı tuzumuz. Çırpıcı yardımıyla tüm malzemelerimizi çırpalım. Bir yiyen bu böreği bir daha istiyor, o kadar. Kesinlikle o kadar lezzetli bir börek ki hiç tereddütsüz deneyebilirsiniz. Hemen yoğurma işlemine geçelim. Şöyle 6 su bardağı unum var. Unumuzu kesinlikle eleyelim. Bismillahirrahmanirrahim. Tüm malzemelerimizle unumuzu karıştıralım. İkişer beze ikişer beze açacağız. Yapımı kolay. Gerçekten harika bir börek. Unumuzu yavaş yavaş ilave edelim. Şöyle 6 su bardağı unumu ekledim. Unun kalitesinden, markasından farklılık gösterebilir. Yumurtamızın büyüklüğünden, küçüklüğünden dahi unumuzun ölçüsü farklılık gösterebiliyor. Şimdi 5-6 dakika hamurumuzu yoğuralım. Püf noktası hamuru uzun süre yoğurmakta. Hamurumuzu yoğurdum. 5-6 dakika pürüzsüz oluncaya kadar yoğurdum. Aşırı derecede sert bir hamur yapmayın. Kıvamı bu şekilde olacak. Hemen şöyle ortadan ikiye ayıralım.
Ayırdığımız hamurları bezelere ayıralım. Mandalina büyüklüğünde bezeler yapacağız. Şöyle mandalina büyüklüğünde bezeler yapacağız. Bezelerimizi eşit yapalım. Bu böreğin yapımı çok kolay. İkişer ikişer açacağız. Bir defa deneyin. Haftada 3 kez yapacaksınız, inanın. O kadar lezzetli bir börek. Mandalina büyüklüğünde bezelerimizi yaptık. Hemen şöyle bezelerimizi açma işlemine hemen geçiyorum. Burada bezemizi açmak için unla bir çay bardağı nişastamı karıştırdım. Bu şekilde böreklerimiz daha güzel oluyor ve daha lezzetli oluyor. Bir çay bardağı nişastayla 2 su bardağı un karıştırdım. Bu karışımla mandalina büyüklüğündeki bezelerimizi açalım. Merdane yardımıyla şöyle servis tabağı büyüklüğünde açalım. Tüm bezelerimizi eğer hamurunu birazcık sert yoğurduysanız bir yarım saat dinlendirin. Bu şekilde kıvamını sakız gibi yoğurduysanız kesinlikle dinlendirmenize hiç gerek yok. Dinlendirdiğimiz zaman birazcık hamurumuz yumuşama yapar. Şöyle alt üst çevirerekten nişastalı unlu karışımımızla mandalina büyüklüğündeki bezelerimizi açalım. Hepsine bu işlemi uygulayalım. Servis tabağı büyüklüğündeki bezelerimizi hepsini açtım. Hemen oda ısısındaki şöyle 100 gram tereyağımızı açtığımız bezelerimize sürüyorum.
Her yerine gelecek şekilde tereyağımızı sürelim. Hemen ikinci açtığım hamurumu üzerine ekliyorum. Şöyle tabağıma aldım. Burada bir çay bardağı sıvı yağım var. Hemen sıvı yağımızı tepsimizi yağladım. Yağladığım tepsiye 2 tane yufkamı aldım. Sıvı yağını sürdüm. Her yerine gelecek şekilde sıvı yağını sürelim. Videomun altında açıklama bölümüne birebir yazıyorum tariflerimin ölçülerini. Oradan bakabilirsiniz detaylı bir şekilde. Şöyle ara katlarını yağlıyorum. Oklavasız harika bir börek. Yapımı çok kolay. Hemen şu üst yüzeyini yağlıyorum. İki yufkanın arasına tereyağı sürüyorum. Şöyle tekrardan bu ikinci yufkamızı kesinlikle her yerini yağlayalım. Tüm yufkalarımıza aynı işlemi uygulayalım. Şöyle oda ısısındaki iç harcımızı hazırladım. Ben bugün ıspanaklı peynirli yapacağım. Dilerseniz istediğiniz iç harcıyla hazırlayabilirsiniz. Evinizde hangi malzeme varsa kıymalı, peynirli, patatesli. Şöyle ıspanağım vardı benim buzluğumda. 200-250 gram kadar ıspanağımı güzelce yıkadım. Buzluğuma atmıştım. Sonrasında buzluktan 15 dakika öncesinde çıkardım. Çıkardığım ıspanağımın suyunu sıktım. İçerisine peynir, 200 gram peynir ekledim. Pul biberle tuz ekledim. İç harcım bu kadar. İç harcımız hazır. Hemen kenara kaldırıyorum. Tepsimi hazırladım. Şöyle hemen iki tane yufkamı aldım. İki yufkayı aynı anda açıyoruz oklava kullanmadan. Bu böreğin yapımı kesinlikle çok kolay. Sadece şöyle hafifçe kaldırın, uç kısmından çekiştirelim. Kaldıralım.
Uç kısmından çekiştirelim. Bezelerimiz küçük olduğu için çok fazla da zaten açılmayacaktır. Öyle güzel ince oldu ki. Bir çırpıda bakın. Bizi yormadan hemen şöyle uçlarını birleştirelim. Uç kısımlarını ortada birleştirelim. Oklava hamur açamayan, oklava kullanmadan harika börekler yapılabiliyor. Hamur açamayan takipçilerim, bu sizlere özel. Şöyle uç kısımlarını da kapatalım, iç harcımız dışarıya taşmasın. Sararken de çok sıkı sarmayın kesinlikle. Hemen şu şekilde şöyle dolayalım. Tepsimizi aldım. Tepsimizin ortasına ilk yufkamı bıraktım. Hemen bu şekilde uçlarından çekiştirelim sadece. Yeni mutfağa giren genç kızlarımız, yeni evlenen kızlarımız kesinlikle bu tarifi hiç tereddütsüz deneyin. Elimden geldiğince tüm püf noktalarıyla detaylı bir şekilde tarifler veriyorum sizlere. Benden desteklerinizi esirgemeyin. Abone olmadıysanız abone olmayı, küçük de olsa bana bir yorum atıp destek olmayı benden esirgemeyin. Şöyle ortada buluşturdum. Bu böreği kıymalı da yapabilirsiniz. Gerçekten harika oluyor. Öncesinde ben kıymalısını da denedim. Ev halkı bayılıyor. Bu şekilde sararken şöyle çok sıkı sarmayın. Bu şekilde hemen sardıktan sonra şöyle iki ucunu tersine çevirelim.
Arasına sürdüğümüz tereyağları o kadar böreğimize lezzet verecek ki kat aralıkları böreğimizin içerisinde yavaş yavaş eriyecek tereyağımız. Şöyle görüntüye bakar mısınız? Hepsini aynı şekilde devam edelim. Böreğimizin son yufkasını açma işlemine geçtim. Bir tepsi böreğimiz o kadar pratik yapılıyor ki bu böreğin yapılışına kesinlikle inanmayacaksınız. Çok kolay ama harika bir börek. Yufka açmayı bilmenize hiç gerek yok. Dışarıdan yufka almanıza hiç gerek yok. Şöyle katladığımız için de şekli çok önemli değil. Bak, açılışına bir bak. O kadar pürüzsüz ki. Bu şekilde yufkamı açtım. Çok kısa bir zamanda açılıyor gerçekten bu börek. Hiç dinlendirmenize gerek yok, zaman kaybetmenize. Püf noktalarıyla elimden geldiğince şöyle iç harcımızın tamamını da ekledim. Elimden geldiğince püf noktalarıyla detaylı bir şekilde sizlere tarifler yapmaya çalışıyorum. Şöyle hemen uçlarını kapattıktan sonra çekiştirerek sarmayalım kesinlikle. Şöyle iki ucunu ters yönde bu şekilde kıvıralım. Bir tepsi böreğimiz. Tepsi ölçüm 40 santim. Açıklama bölümüne de yazıyorum. Oradan da bakabilirsiniz. 40 santimlik tepsiye ölçümüz tam denk geliyor. Hemen çok fazla vaktinizi almadan elimden geldiğince hızlı ve pratik olmaya çalışıyorum. Bir tane yumurta sarısı, bir yemek kaşığı sıvı yağ ekledim. Şöyle böreğimizin üzerine Fırınımızı 180 dereceye ayarladım. 180 derecede alt üst ayarda böreğimizi pişirelim. Her yerine gelecek şekilde yumurtamızı sürelim. Hemen fırınımıza gönderiyorum. Önceden ısıttığımız kesinlikle sıcak fırına gönderelim. Altı üstü güzelce pişinceye kadar böreğimizi pişirelim. Değerli takipçilerim, böreğimiz fırından çıktı. Hemen sizlerle beraber doku testini yapalım. Dilerseniz bir gün öncesinden yapın, hazırlayın, istediğiniz zaman pişirin. Dilerseniz bizim gibi hemen hazırlayın, sıcak sıcak servis yapın. Şöyle hemen kat aralıklarını sizlere tekrardan göstereyim. Tel tel ayrılan, asla hamurlaşma yok, kat aralıkları belirgin. İçerisi yumuşacık, dışı pul pul, altı üstü güzelce pişmiş harika bir börek. Yapımı çok kolay. Eğer abone değilseniz abone olmayı, küçük de olsa bana bir yorum atıp destek olmayı benden esirgemeyin. Abone değilseniz abone olmanızı bekliyorum. Kanalımda kalın. Diğer sayfalarıma da sizleri bekliyorum. Hoşça kalın.